Merhaba çocuklar. Bugün alfabeyi öğreniyoruz. Alfabemizde yirmi dokuz harf var. sekiz tane sesli, yirmi bir tane de sessiz harfimiz var. Hadi gelin onları öğrenelim.
Ayakkabı,
Evet, bu bir ayakkabı. Ayakkabı alfabemizin ilk harfi olan A ile başlıyor. Sırada hangi harf var biliyor musun? Hadi o zaman sıradaki harfimize bakalım. Bu bir nedir?
bardak,
Evet, bu bir bardak. Bardak B harfiyle başlar. Sıradaki harfimiz gelsin.
ceylan,
Ceylan C harfiyle başlar. C de alfabemizin üçüncü harfidir. Acaba sırada hangi harf var? Hadi birlikte görelim.
çorap,
Evet, bu çorap alfabemizin dördüncü harfi Ç harfi. Çorap Ç ile başlar. Sıradaki harfimiz o zamansa gelsin bakalım.
defter,
Evet, bu bir defter. Defter D harfi ile başlıyor ve alfabemizin beşinci harfidir. D'den sonra hangi harf geliyor? Hadi gelin birlikte bakalım.
elbise,
Evet, bu bir elbise. Elbise E harfi ile başlıyor ve alfabemizin altıncı harfi. Sırada hangi harf var? Bakalım hadi.
flamingo, flamingo,
Evet, bu bir flamingo. Flamingo F harfi ile başlar ve alfabemizin yedinci harfidir. F'den sonra hangisi geliyor? Hadi birlikte bakalım.
gergedan,
Gergedan G harfi ile başlıyor. Alfabemizin sekizinci harfi. Dokuzuncu harfimiz yumuşak G ama yumuşak G ile başlayan Türkçe'de bir kelime yok.
horoz,
Horoz H ile başlar ve alfabemizin onuncu harfidir. H'den sonra sırada ne var? Hadi gelin birlikte bakalım. Istakoz. Istakoz I harfi ile başlıyor ve alfabemizin on birinci harfi. I'dan sonra şimdi sırada ne var? Bulabildiniz mi? İnek. İnek İ harfi ile başlıyor ve alfabemizin on ikinci harfi. İ'den sonra ne geliyor?
Japon.
Japon J harfi ile başlar ve alfabemizin on üçüncü harfidir. Sırada hangi harf var? Bulabildin mi? Kale. Kale K harfi ile başlıyor. K harfi alfabemizin on dördüncü harfi. K'den sonra ne geliyor? Hadi birlikte bakalım. Lavanta. Lavanta L ile başlıyor. L harfi alfabemizin on beşinci harfi. L'den sonra şimdi sırada ne var? Maymun. Maymun M harfi ile başlıyor. M harfi alfabemizin on altıncı harfi. M'den sonra peki sırada ne var? Biliyor musun? Nar. Nar N harfi ile başlıyor. N harfi alfabemizin on yedinci harfi. Peki N'den sonra sırada ne var? Biliyor musun? Otobüs. Otobüs O harfi ile başlıyor. O harfi alfabemizin on sekizinci harfi. Peki O'dan sonra şimdi sırada ne var? Ördek. Ördek Ö harfi ile başlıyor. Ö harfi alfabemizin on dokuzuncu harfi. Peki Ö'den sonra şimdi sırada hangi harf var? Penguen. Penguen P harfi ile başlıyor. P harfi alfabemizin yirminci harfi. Peki şimdi sırada ne var? Rende. R harfi ile başlıyor. R harfi alfabemizin yirmi birinci harfi. Peki R'den sonra hangi harf geliyor? Sincap. Sincap S harfi ile başlıyor. S harfi alfabemizin yirmi ikinci harfi. S'den sonra sırada ne var? Şemsiye. Şemsiye Ş harfi ile başlıyor. Ş harfi alfabemizin yirmi üçüncü harfi. Peki şimdi Ş'den sonra ne var? Tavus kuşu. Tavus kuşu T harfi ile başlıyor. T harfi alfabemizin yirmi dördüncü harfi. Sırada ne var peki?
Uğur böceği. Uğur böceği U harfi ile başlıyor. U harfi alfabemizin yirmi beşinci harfi. Peki U'dan sonra sıra kimde? Ütü. Ütü Ü ile başlıyor. Ü harfi alfabemizin yirmi altıncı harfi. Peki Ü'den sonra sırada ne var? Vazo. Vazo V harfi ile başlıyor. V harfi alfabemizin yirmi yedinci harfi. Sadece iki harfimiz kaldı. Yılan. Yılan Y harfi ile başlıyor. Y harfi alfabemizin yirmi sekizinci harfi. Ve şimdi de son harf geliyor. Zebra. Zebra Z harfi ile başlar. Z harfi alfabemizin son harfi olan yirmi dokuzuncu harfidir. Toplam yirmi dokuz tane harfimiz vardı. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü toplam sekiz tane sesli harfimiz vardı. Diğer harflerimiz sessizdi. Bu tarz videolar için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere çocuklar.